Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömercan Tibukoğlu. Sizler için kanalımda çeşitli videolar hazırlamaktayım. Bugün elimde piyasadaki en ucuz drone var. E, kutu açılımını yapıp inceleyeceğiz ve uçuracağız. Bakalım sizler de beğenecek misiniz piyasadaki en ucuz drone'u? Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Çin'den getirdiğimiz kredi kartı şeklindeki çakımızla hemen kutu açılımını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, elimde piyasadaki en ucuz drone bulunmakta şu anda. Bunun hemen kutusunu açıp e, içerisine bakacağız ve uçurmaya çalışacağız. Hava bayağı bir rüzgarlı. Bakalım bu havada uçabilecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz hemen. Şöyle keselim bantımızı. Kutunun ucundan bir paket çıkıyor. İçerisinde pervaneler ve şarj kablosuyla birlikte e, tornavida mevcut. Bunu hemen bir kenara bırakıyoruz. Hemen e, kumandamız çıkıyor arkadaşlar. Kumandamız şöyle güzel, şık bir kumanda. Kumandanın tutacağı var. Şuraya geçiriyoruz galiba. Şöyle kumandamız da hazır. Ve arkadaşlar drone'umuz da şu şekilde. İçerisinde bunun dışında kullanım kılavuzu vesaire var. Bunlara bakmayacağız bile. Şunu da hemen bunun içine atalım kutumuzun. Kullanacağımız malzemeler bunlar. Bunu da hemen şu şekilde alalım. Hava çok soğuk. Donuyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda elimde gördüğünüz piyasadaki neredeyse en ucuz drone diyebiliriz. L H X on beş W F. Wi-Fi özelliği var ve kamera özelliği de var. Wi-Fi'den kameralı bir şekilde telefonunuzu takarak kumandanın üzerine e, görüntü alabiliyorsunuz. Görüntüsünü de alıp kaydedeceğiz ve sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. E, ama bu havada uçurabilirsek eğer, gördüğünüz gibi acayip derecede rüzgar esiyor arkadaşlar. Bu arada Fındıklı'nın Millet Parkı'ndayız. Şöyle parkımızı da bir çekelim arkadaşlar sizler için. Çok güzel bir park oldu Fındıklı sahilinde. Bayağı bir dalgalar var. Drone'umuz uçabilecek mi? Bunu inceleyeceğiz. Epey bir rüzgarlı hava. Dalgalardan da gördüğünüz gibi bu havada drone'umuzu uçurmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım drone'umuzun başına bir şey gelmez.
Altında hemen şarj soketi var. Bataryası kendi içerisinde. Şurada bir düğmesi var. Buradan açıp kapatıyoruz. Kumandamız da şu şekilde pillerle çalışıyor. Hemen pillerini takalım ve uçurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, drone'umuz bu şekilde. Telefonumuzu kumandamıza bağladık. Şöyle arkadaşlar hemen açıyoruz. Şurada kamerası var. Drone'umuzu açtık. Wi-Fi'mizi de açıp Wi-Fi U F O drone'umuza bağlandıktan sonra hemen uygulamamıza da giriyoruz. Şöyle uygulamamızı da gösterelim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, kumandamızı da açtık. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, burada uygulamamızda bazı programlamalar var. Hemen video kaydı için video ya da fotoğrafa basıyorsunuz. Ekranda da basabilirsiniz. Kumandadan da şuradan fotoğraf ve video kaydı yapabiliyorsunuz. Şimdi drone'umuzu uçurmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Kayda başlıyoruz hemen. Kayda başladık arkadaşlar. Drone'umuz aldı başını gidiyor arkadaşlar. Çok rüzgar var arkadaşlar. O yüzden drone'umuz biraz uzağa gitti. Hemen alıp tekrardan uçuracağız. Arkadaşlar ilk denemede başarısız olduk. Drone'umuzu kontrol edemedik. Şimdi ikinci denemedeyiz. Hemen kaydımızı tekrardan başlatıyoruz ve drone'umuza şu soldaki tuş joystickle uçurmaya çalışacağız ama çok rüzgar olduğu için arkadaşlar drone'umuz havalanırken sürükleniyor. Aşırı derecede rüzgar var. Rüzgar var, rüzgar uçmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben uçuramadım. Kuzenim Mert deneyecek uçurmayı. Çok profesyonel drone uçurucusudur kendisi. Evet, drone'umuz havalandı ve bizi terk etti. Gidiyor. Aman Allah'ım. Drone! <laughs> Oğlum asfalta düştü. <laughs> Drone kayboldu. Evet arkadaşlar, Mert ısrarla uçurmak istiyor yine. Rüzgarlı bir havada uçuş denemesi. Muhtemelen drone bize doğru gelecek. Gördüğünüz gibi rüzgarda savruluyor. Bayağı uçuyor ama rüzgarda savruluyor arkadaşlar.
Şöyle kuş gibi uçtu gitti yine oğlum, asfalta düşecek. Oho, oo, kırdın. Evet arkadaşlar, drone'umuzun nereye düştüğünü bilmeden gidiyoruz. Bakalım. Neyse ki otoparka düşmüş. Ters duruyor arkadaşlar. Umarım drone'umuza bir zarar gelmemiştir. Eğer drone'umuza bir zarar geldiyse dayım bizi öldürecek ama çalışıyor. Evet arkadaşlar, drone'umuzu uçurmayı denedik. Drone'umuz uçtu gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, burada güzel bir park yaptılar Fındıklı'nın sahilinde. Bunu drone'umuzla birlikte çekip e, videosunu da paylaşacaktık. Fakat hava çok rüzgarlı olduğu için çekim yapamadık. E, yani ucuz bir drone olduğu için rüzgarda savruluyor ve hava da çok rüzgarlı gerçekten. Ve soğuk aynı zamanda. Neredeyse yağmur da yağacak. Ama parkımızı da başka bir drone çekip sizlerle umarım ilerleyen zamanlarda paylaşacağız. İşte e, bir YouTuber arkadaşımız daha geliyor. Bunu da çekebiliriz tabii ki. Arkadaşlar kanalımızı beğenin, abone olun falan filan. Ucuz bir drone olduğu için zaten arkadaşlar rüzgarda uçmasını beklemiyorduk. E, drone'umuz ucuz fakat tatmin edici değil bizler için. Bu drone daha çok ev içerisinde, hani çocuklarınızın oynayabileceği, evin içerisinde küçük manevralar yapabileceğiniz zaten küçük bir drone. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi daha rüzgarsız bir yere geldik. Sahilde uçuramadık drone'umuzu. Bakalım şimdi uçurabilecek miyiz? Hemen kalkışı gerçekleştirdik. Ama biraz ileriye
Doğru gidiyor gibi. Yine rüzgar var arkadaşlar. Bize doğru. Gelmiyor rüzgar var. Şurada şurada. Şurada bir şey.
Drone'umuz uçuyor gibi ve çakıldı. Mert yine drone'umuzu bir kez daha çaktı yere resmen. Drone avcısı gibi. Evet arkadaşlar, drone'umuz uçuyor. Ağaca çakılmaz inşallah. Evet, ben Mert'ten daha iyi uçuruyorum.
Acayip rüzgar var arkadaşlar çatıya.
Ver de düzelteyim he. Gelsin.
He?
Ya buraya da götürme ha, götür buraya doğru. Bize doğru çevirsene.
Ne çevireyim oğlum, takıldı.
Durdurdu mu kaydı? Ha?
Kaydı durdurdum. Durdurmadım ya.
Bak Ömercan buraya gelsin aslında bak.
Evet arkadaşlar. Drone'umuzun kaydı bu şekilde. Uçuramadık bir türlü drone'umuzu. Rüzgar var. Ee, ama inşallah güzel bir çekim olmuştur. Oğlum! Uçur uçur uçur. Uçur uçur. Tam gaz ver. Nasıl duruyor?
Ne yapacağız?
Ha.
<laughs> Ne yapacağız abi?
Ters duruyor oğlum.
Ne yapacağız? <laughs>
He? Evet arkadaşlar, bugün e, drone'umuzla ilgili bazı incelemelerde bulunduk. Ya da bulunamadık diyelim. Drone'umuzu uçurmayı denedik fakat burada uçuramadık. Hava çok rüzgarlı olduğu için drone'umuzu uçuramadık. Uçurmak için farklı bir yere gittik. Kısa da olsa uçurduk. Drone'umuzla ilgili yorumlarımızı hemen sizinle paylaşalım. Arkadaşlar drone'umuz bir <laughs> kötü hava koşullarından dolayı. Evet arkadaşlar, bugün drone'umuzu uçurmayı denedik fakat uçuramadık. Bu parkta çok rüzgar olduğu için drone'umuzu uçuramadık. Ee, uçurmak için farklı bir yere gittik. Drone'umuzu uçurduk kısa bir süreliğine de olsa. Evet, görüntü kaydı alıyor. Bayağı bir mesafesi de var. Uçuyor. Uçabiliyor yani, uçabilen bir yeteneğe sahip bu drone'umuz. Ucuz olmasına rağmen uçuyor arkadaşlar. Ama kontrolsüz bir uçuş e, gerçekleştiriyor. Kontrol etmesi oldukça güç. E, rüzgarsız havalarda uçurabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ama çok ucuz ve sağlam. E, oldukça yükselebiliyor. Bayağı bir yükseldi ve yüksekten yere nasıl çakılır adlı drone videomuzu da çektik. E, ona rağmen bayağı bir sağlam arkadaşlar. Drone gerçekten sağlammış. Ucuz ama sağlam. Sadece kontrol etmesi biraz zor. Onu da zaman içerisinde öğrenirsiniz arkadaşlar. Şimdi şarjımız bittiği için daha fazla çekim yapamıyoruz. Şarjı da bu arada on on beş dakika falan uğraştık yani uçurabilmek için. Ee, yani fiyatına göre ideal bir drone. Fakat kontrol etmesi biraz zor, bunu söyleyeyim. Kontrol edebilmek için bayağı bir e, çaba sarf etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de yine beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere bir dahaki videomda. Evet arkadaşlar, drone'umuz rüzgardan kendi dönüyor yani. Rüzgarın hızıyla dönen bir drone'dayız şu an.
Gerçekten hava çok rüzgarlı. Bunu kontrol etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi rüzgar pervanesine döndü drone'umuz gerçekten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kötü hava koşulları altında çekim yapmaya çalışıyoruz. Mert'e desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.